Arkadaşlar merhaba tekrardan. Hepiniz Tek Maç Analiz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, maç paylaşımında bulunmadık. Bugün paylaşım bulunacağım. Ama e, gerçekten e, moraller bozuk. Yani bu kanal hala aynı seviyede. Yaptığımızın e, karşılığını alamıyoruz. Gerçekten şu görüntülere bakın. Görüntü olsun hele ki beğeni arkadaşlar. kırk altı kişi görüyor. sekiz tane beğeni var. Yani siz düşünün. Yani bunun yaklaşık e, altı kişi olsa hadi kırkı nerede arkadaşlar? Ya hadi yirmi tane olsun ya. Yazık gerçekten, bu kanal hala beş yüz otuz beş kişi. Ya yazık arkadaşlar. Ben emeğin karşılığını gerçekten alamıyorum. Boş boş paylaşımda bulunuyoruz. Sizlere kazandırıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Dünün tahmini bile geldi. Yüksek orandan iki buçuk gol üstü bir seksen iki. Maç sonucu bir, bir buçuk gol üstü. Ee, ev sahibi bir buçuk gol üstü. Daha ne olsun arkadaşlar, Sevilla kazandırdık. Yani her şeyi yapıyoruz. Yok arkadaş ya. Bugün de Trabzon maçım vardı. Ee, direkt maç sonucu iki oynadım ben kendim. Ve görüyorsunuz ki beş bir. bin liraya yaklaşık güzel bir para kaldırdık bugün. Yani gerçekten siz yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bugün de Galatasaray maçını paylaşacaktım. Bu maçı paylaşacaktım. Gerçekten ee, bazı insanlar bu arkadaşlar değerin karşılığını vermiyor. Açıkçası bu şekilde. Yani ben elimden gelenin fazlasını yapıyorum. Yakında da taktik videoları gelecek. Taktik videoları çekeceğim. Çekmeye de devam edeceğim, atacağım. Maç paylaşımında bulunmam gerçekten böyle giderse yani değmez arkadaşlar. Ee, ben kazanırım. Ben temiz paraları kaldırırım. Sizler de sadece takip edersiniz. Bir aydır yaklaşık yatan maçımız yok. Yapacak da yani ee, ben niye paylaşayım, ben durup dururken internetimi yiyeyim, şeyimi yiyeyim. Yani ne gereği var arkadaşlar? Gerek var mı? Bunlara hiç gerek yok. Ee, onun için artık değer verene vereceğim arkadaşlar. Yani bunu parayla satsan emin olun güzel paralar kıralım. Hiç gerek var mı yani? Parayla satarım arkadaşlar şu maçı, akşamki maçı, yani kimin yeneceğini ya da ne olacağını yani e, az çok insanlar kestirebilir. Ama bizler güzel bir yorumla, güzel bir tercihle verdiğimiz tercihlerin çoğu geliyor arkadaşlar. Dün de Sevilla millet e, direkt maç sonucu biri mesela yarı paranızı yarı kasanıza atabilirsiniz. Sevilla maçı bir otuz oran vardı yaklaşık. E, o da Geldi arkadaşlar. Yani bunun bir şeyi var mı? Ee, kim şey yapabilir bu maçı? Tamam bilebilir arkadaşlar. Ama görüyorsunuz ki bu maçı verebilir mi? Yani bir otuzluk bir orana sahipti. bir otuz altılık bir orana sahipti. E, maç birden bir bitti. İlk yarı bir gol olur dedik. Bakın dakika on dokuzda attı. Tabi kırmızı kart bunun şeyi oldu. Kırmızı kart da olmasa tek kale oynayan bir ekip yani Sevilla açılış maçında affetmezdi. Hele ki Barcelona, Atletico, Real Madrid yenmiş. Sevilla'da yenmeyecek mi? Yenecek. Neyse, bu paylaşımdan sonra gerekli ilgi ve alakayı göremezsem ya artık dediğim üzere gereğini yaparız. Ee, gerçekten yani bir şeyler artık benden tüyolar, bir şeyler burada paylaşırım. İddia ile alakalı. Ee, yaptığımız tercihler her şey geldi arkadaşlar. Taktik videolarımız zaten geliyor. İlk yarı sıfır beş yüz çalışıyor. Kafası çalışan, e, tercih eden, güzel tercihte bulunan gerçekten kazanıyor. Ee, dediğimi de yapıyor arkadaşlar. Canlı analizde zaten canlı maç e, analiz, onu da izleyin. Nasıl canlıdan kazandığımızı, nasıl getirdiğimizi görün. Geçelim maça. Giresun Galatasaray karşılaşması. Galatasaray'a bir altmış üç, Galatasaray, e, Giresun'a üç altmış oran açılmış. E, ilk maçı son maçta U E F A'da kazandı dört iki Galatasaray. Giresun kaybetti. Bu takıma karşı beş sıfır kazandı Galatasaray Giresun'a karşı. Şimdi e, oyuncu üstünlüğü var. Oyuncu üstünlüğü e, burada çok göze çarpıyor. Galatasaray'ın zaten üstün bir e, oyuncu üstünlüğü var. Giresun'da da iyi bir oyuncular var. Giresun yeni çıktı lige. E, bir şeyler yapacaktır. Giresun'da Balyalar olsun. E, iyi futbol oynuyor Giresun. Oynayınca oynuyor gerçekten. Şimdi kendi evinde ilk maçta bir şeyler yapmak isteyecektir. En azından bir gol da olsa Galatasaray'a karşı bence gol bulacaktır. Galatasaray'ın defans hattı çok sıkıntı. Ev sahibi e, deplasman gol yemez ayrı oynayabilirsiniz. bir otuz sekizlik güzel bir oranı var. Direkt de karşı gol var. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama burada ben Galatasaray'ın e, ilk maç olduğundan dolayı zor da olsa Fenerbahçe gibi bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Oran gayet memnun edici. bir altmış üçlük güzel yüksek oranı var arkadaşlar. Bunu tercih etmek isteyenler değerlendirebilirler arkadaşlar. Onun haricinde bu maça iki buçuk gol üstü tercihini ön planda tutuyorum. Ee, ön planda tutuyorum derken yani Giresun'da bir gol bulursa en azından e, Trabzon maçı gibi yani bu maç üste gider arkadaşlar. E, atması bile Galatasaray kendi başına üç gol bile atacak bir kapasiteye, bir güce sahip. iki buçuk gol üstü tercihini de unutmayın. E, ayrı kombinlerinizde bunu değerlendirin arkadaşlar. Aynı kombinlerden değerlendirebilirsiniz. E, ayrıca de deplasman bir buçuk gol üstü ön planda tutuyorum ve maç sonucu iki ön planda tutuyorum arkadaşlar. E, yani Galatasaray burada kazanacağını düşünüyorum. Ve deplasman bir buçuk gol üstü olur diye düşünüyorum.
Burada da arkadaşlar ee, yani almak isteyenler de almak ee, isteyenler arkadaşlarım maç sonucu iki dört buçuk alt şeklinde de oynayabilir. bir seksen yedilik güzel bir oranı var. Yani dört buçuk alt biteceğini düşünüyorum ama gollü geçecektir maç. Açıkçası gollü e, görüyorum arkadaşlar. E, arayüzden onu söylüyor. O, o oranlar bize onu söylüyor arkadaşlar. Bakın bir altmış üçlük Galatasaray'ın oranı bayağı düştüler. Ev sahibinin oranı yükselttiler. Bu da diyor ki Galatasaray bu maçı kazanacak arkadaşlar. Ya oynamak isteyenler de yüksek orandan da deneyebilirler. iki ve üstü çok da güzel. iki kırk iki güzel bir oranı var. Dediğimiz üzere arkadaşlar bakın bir altmış beşe yükselttiler. Altın oranı düşürdüler. Oynamak isteyenler dediğim üzere iki buçuk gol üstü tercihini, deplasman bir buçuk gol üstü tercihini oynayabilirler. Bu akşamki bu maç Galatasaray kazanır diyorum. Kaybetmez. Ee, iki sıfır üç sıfır aralığında arkadaşlar, iki bir üç bir aralığında bir maç bekliyorum. Galatasaray'ın kazanacağı bir maç olur. Bu şekilde maçımız. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar. Videomuzu da mesai bir like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Ee, fazla e, ilgi alaka gelmezse gerçekten yaptığımız e, emeğin karşısında e, alamıyoruz. Onun için bir şeyler olacaktır arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Görüşürüz arkadaşlar.